Bu anahtar teslimi bir ihale oldu.
Haberaks televizyon ekranlarında Burcu Düzgün Çoban'ın sunduğu Haberin Sesi programının canlı yayın konuğu olan Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, ilçede devam eden yatırımlara ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. İlçede kısa, orta ve uzun vadeli planlamaların devam ettiğini ifade eden Başkan Kul, Terme'deki yatırımların uygulanmaya başlandığına dikkat çekti.
Biz bakanlığımıza 10 dönüm bir yer tahsisi sağlamıştık yurt yapılması için. Bakanımız bize söz vermişti ve bu yüksek öğrenim yurdunun yapılması için dün akşam bakanlığın yatırım programına girdi ve Kalkınma Bakanlığı'nda yatırım programında teklif edildiğini öğrendik, haberini aldık. Bu bizi çok sevindirdi.
Çok önemli bir adım hakikaten.
Bu da çok önemli bir adım. Terme'de yatırımlar programlara giriliyor, uygulanmaya başlanıyor ve önümüzdeki yıllarda Terme gerçekten çok önemli yatırımlarında sonucunu almaya başlayacak.